Kıbrıs bizim için her zaman önemli bir konu. Bugün aslında daha da farklı bir anlamı var. Doğu Akdeniz'de bir enerji kavgası yaşanıyor. Türkiye olarak biz bu denklemin neresindeyiz?
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleşen harekat sonrasında Türkiye'nin karadan, denizden ve havadan yaptığı askeri harekat neticesinde Kıbrıs Türk'ünün bin dokuz yüz altmış üç işte Kanlı Noel'den itibaren on bir yıl süren çektiği bütün acılar son bulmuş oldu. En önemlisi de K K T C'ye giden yolun önünün açılması ve Kıbrıs Türk'ünün bir anlamda özgürleşmesi ve adanın da istikrara kavuşması gerçekleşti. Ondan sonra yapılan yarım yüzyıla yakın, ondan öncesi ve sonrasında yapılan yarım yüzyıla yakın bu barış görüşmelerinde Rum tarafının bir şekilde K K T C'deki Kıbrıs Türklerinin eşit siyasal haklarını göz ardı etmesi neticesinde en son biliyorsunuz iki bin dörtte Annan Planı'nda Rum tarafının bu barış görüşmeleri neticesinde adanın birleşmesine dair referandumu reddetmesi den sonra iki bin yedi Chris Montana'ya kadar süren süreçte bir gelişme kaydedilemedi. iki bin yedideki Chris Montana'daki görüşmeler sonucunda da gene Rum tarafının masadan kalkması sonucu adanın birleşmesi yönündeki barış görüşmelerinin biz çöktüğünü gördük. Bu zaman zarfında önemli bir değişim, jeopolitik yeni bir mücadele Kıbrıs meselesinin, yani bu siyasi sorunu daha da güçlendirdi. Bunun bir sebebi iki binli yıllarda adanın etrafında bulunan gaz rezervlerinin iki bin üçte Kıbrıs Rum yönetiminin K K T C'ye göz ardı etmek suretiyle onun bu yeraltı zenginlikleri üzerindeki eşit haklarını bir şekilde göz ardı ederek kendisinin münhasır, sözde münhasır ekonomik bölge ilan etmesiyle birçok uluslararası firmayı buraya araştırma yapmak üzere davetiyle birlikte yeni bir sorun daha, barış görüşmeleri, yani Kıbrıs'ın geleceğine dair görüşmeleri daha da önünü tıkayan bir hal oldu. Üstelik K K T C yetkilileri bu konuda uluslararası hukuk çerçevesinde bir anlamda ortak bir komisyon kurulmasını ve her iki tarafın da eşit hakları olan adanın yeraltı zenginliklerinin eşit ve adil bir şekilde yönetilmesi teklifiyle geldi. Ama bütün bunlar reddedildi ve tabii Türkiye'nin de bu konuya müdahil olması çok uzun sürmedi. Hem diplomatik anlamda müzakereler Çoklu diplomasi e, sürdürüldü. Uluslararası hukuktan e, kaynaklanan haklar çerçevesinde iki bin on bir senesinde Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'ne K K T C'nin verdiği ruhsat e, araştırma hakkı üzerinden e, biz e, Türkiye'nin e, bu K K T C'nin e, kendi kıta sahanlığında yeni edinmiş olduğu derin sondaj e, gemileriyle e, doğalgaz e, araştırmasına başladığını biliyoruz. E, tabii bunu yaparken Türkiye Cumhuriyeti Deniz Kuvvetleri'nin de e, koruması altında bunu gerçekleştirdi. Ama e, bir yandan da uluslararası topluma e, Akdeniz'deki e, bu doğal e, zenginlikler, yani adanın etrafındaki doğal zenginliklerin e, bir şekilde araştırılmasında herkesle işbirliği yapılabileceği e, Türkiye tarafından da e, dile getirildi. Ama e, başta Güney Kıbrıs Rum yönetiminin uzlaşmaz tutumu ve onu destekleyen e, en başta Yunanistan ve Avrupa Birliği ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin e, desteğiyle e, bu sorun e, bir şekilde çözülmez bir şekilde ortada e, duruyor. Ama Türkiye K K T C'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan e, haklarının ve kendisinin de aslında e, e, bu deniz yetki alanlarındaki e, haklarını sonuna kadar e, muhafaza etmeyi ve bunları müdafaa etmeyi e, sürdürüyor ve bu konudaki her türlü caydırıcı girişime rağmen e, bu sondaj faaliyetleri e, süre geliyor. Bundan sonra da edecek ama dediğim gibi e, Türkiye aslında bu e, Doğu Akdeniz e, jeopolitiğinde e, sadece K K T C'nin e, bu gaz denklemindeki haklarının e, göz ardı edilmesi değil, kendisinin de Antalya Körfezi gibi sınırlı bir alana e, sıkıştırılmasını e, e, gündeme getiren Sevilla haritasını birçok e, hamleyle şu an itibariyle e, ortadan kaldırdı. E, bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi K K T C ile imzalanan e, bu iki bin on bir senesindeki anlaşma ve onun öte, onunla birlikte yapılan uluslararası hukuktan kaynaklanan bu sondaj faaliyetleri. Bir diğeri ise e, Libya'da e, Sarraç hükümetiyle yapılan e, bu e, gene e, deniz yetki alanlarını, karşılıklı iki kıyı arasındaki deniz yetki alanlarını e, bir şekilde e, belirleyen, e, netleştiren anlaşma. E, bu anlaşmada aslında işte Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan'la başlayan ve e, bunu e, uzatabileceğimiz Mısır'a ekleyebiliriz, İsrail'e ekleyebiliriz. Bu e, Türkiye'yi ve K K T C'yi Doğu Akdeniz gaz denklemi dışında tutma girişimlerine verilen bir cevap oldu. Ve e, işte e, bu dışlama e, üzerine yapılan, planlanan EastMed projesinin de bir şekilde e, ket vurmuş oldu. E, şu anda e, uluslararası toplum aslında Türkiye'nin bu hamleleri karşısında e, bir anlamda yeniden bir e, oyun e, kurma e, çabası içerisinde.
Ama Türkiye diplomasi ve uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları çerçevesinde hem kendisinin hem de K K T C'nin haklarını e, savunmaya devam edecek. Bu bağlamda da bütün e, bu son yapmış olduğu e, diplomatik ve diğer e, hamleleriyle, sondaj faaliyetleri de dahil olmak üzere kendi deniz sondaj e, gemileriyle aslında Doğu Akdeniz jeopolitiğinde Türkiye'siz ve K K T C'siz e, bir adım atılamayacağını netleştirmiş oldu.